Değerli arkadaşım, sorumuza baktığımızda A B C üçgenin ağırlık merkezi G ise ağırlık merkezinden geçen doğrular kenar ortay oluşturur. O halde A E'nin E C'ye eşit olması gerekir. Buradan ben X'i bulurum. X'i sola attığımda X direkt beş çıkacaktır. Haydi gel bakalım. X gördüğün yere beş yazınca hocam E C beştir. A E de beştir. Doğal olarak A C'nin tamamı on olacaktır. Aynı mantıkla gidiyorum. Hocam A, X gördüğüm yere beş yazarsam A F yedi. E ağırlık merkezinden geçtiğine göre burada da bir kenar ortay oluşur. Doğal olarak F B'nin de yedi. Tamamının A B'nin tamamının on dört olması gerekir. Hocam X gördüğüm yere beş yazdım. B D dört, D C de dört. Neden? Burada da bir kenar ortaylık var. dört dörtten sekiz yapar. O halde on dört, on daha yirmi dört. yirmi dört, sekiz daha ne yapacaktır? otuz iki. Yani doğru seçeneğim Adana olmalıdır. Değerli arkadaşım, sorumuza baktığımızda D C X kaç santim olarak verilmiştir? G noktası A B C üçgenin ağırlık merkezi ise B'den G'den geçecek şekilde bir doğru gönderdiğimizde, evet arkadaşım buraya bir isim verelim F. A F'nin kime eşit olması gerekir? F C'ye eşit olması gerekir. Yani kenar ortay oluşacaktır. Peki D B F üçgenine bakarsan bizim B F bir ağırlık merkezimiz geçiyordu ya burada. Nasıl oranlarım? A'ya iki A oranında bire iki oran vardı. Peki D B F'de de şurada bir açıortay olduğuna göre kenarlarla tabanlar orantılı olmak zorundaydı. iki A'ya altı kalırsa A'nın kaç kalması gerekir? üç kalması gerekir. Dostum A F'nin tamamını ben kaç bulmuş oldum? dört, üç daha yedi bulmuş oldum. Peki F C de bu arkada eşit, eşit değil miydi? O zaman F C'nin de yedi olması gerekir. Bana sorulan X. X dediğim yer D ile C arasıydı. Kimler var? üç ile yedi var. üç ile yediyi topladığımda doğru seçeneğimi Denizli, yani sonucumu on bulmuş olurum. Güzel insan, yaslan arkana. G noktası A B C üçgenin ağırlık merkezi. A B C üçgenin ağırlık merkezi ise A'dan indiğim doğru tabanı ne yapacaktır? İki eşit parçaya bölecektir. Yani burası bir ne oluşacaktır? Kenar ortay oluşacaktır. Ayrıca B E bize D F'ye paralel verilmiş ki burada hemen benzerliği yapıştırabilirim. C E B üçgenine baktığında hocam bu arkadaşların ikisi eşitse F C'nin de kime eşit olması gerekecektir? E F'ye, yani buranın da ne olması gerekir? X olması gerekir. Ayrıca arkadaşım bizim G ağırlık merkeziydi. G D arasına A dersem A G arasının kaç A olması gerekir? iki A olması gerekir. Bak şimdi sana soruyu şuradan baktıracağım. G E doğal olarak D F'ye paralel. Bunda hemfikiriz. Peki şu üçgene bakmanı istiyorum. A D F üçgeni, A G E üçgeni arasında benzerlik yapacağız. Hocam ikiye bak kaç oran var? üç oran var. O zaman burası da ikiye üç oranı olmak zorunda. Buraya x yazmışsak A E'ye kaç yazmalıyım? iki x. Bak iki x'e üç x oranı yakaladık. Peki bize bir bilgi verilmiş. A C uzunluğunun tamamı on iki demiş. Peki A C kaç x ediyor? Önce onu yazalım. A C uzunluğumuz hocam iki x burada var. X burada var. X burada var. Etti bana dört x ve bunun sonucu kaça eşit olacaktır? on ikiye. Her tarafı dörde böldüğümüzde x'i kaç bulurum dostum? üç. Doğru seçeneğimde Bursa olur. Değerli arkadaşım, sorumuza baktı, baktığımızda bir katlama sorusu da şekil birdeki A B C üçgeni biçimdeki kartonun ağırlık merkezi G noktasıdır. B R R C eşittir. Bir dakika bakayım. Bizim B R R C eşit ve de kaçar birimmiş? on ikişer birimmiş. Doğal olarak bu A G'yi uzattığında nereden geçmesi gerekir? R'den. Neden? Kenar ortayı oluşturacaktı. R noktasında kenar ortayı olduğunu gösterdiği için A ile R'yi birleştirebilirim arkadaşım. Peki sonra ne yapacakmışım? Şekil birdeki A B C üçgenin C köşesi P R doğrusu boyunca katlanınca C noktası G noktası ile çakışık oluyor. Yani bizim buradaki C noktası var ya, aha da G noktasının üstüne geliyor. Doğal olarak bu uzunlukla bu uzunluğun da birbirine eşit olması gerekir. R C on iki ise G R de on ikidir. Ayrıca G A R doğrusu G ağırlık merkezinden geçmiyor mu? Nasıl oranlıyorduk biz ağırlık merkezini? Hocam ben buraya A dersem buraya şu uzunluğa, A C uzunluğuna iki A. bire iki oran vardı. Peki G R arası on iki ise doğal olarak A C arası iki katı olan yirmi dörde eşittir. E bana kim sorulmuş? A G X. O halde doğru seçeneğimin Denizli olması gerekir. Anlaştık mı dostum? Haydi bakalım bir sonraki sorumuza geçelim. Değerli arkadaşım, sorumuza baktığımızda bize B C arasındaki x'in uzunluğu soruluyor. Hemen sorunun şurasına dikkat etmeni istiyorum. A, B, D üçgenine. Peki A B D üçgeninde E'ye indiğin dikme doğru, daha doğrusu tabanı iki eşit parçaya mı bölmüş? Bak A E, E B'ye eşitmiş. Hatırlıyor musunuz şunu? İndim dikten, denden denden, ortadaki de kimden oluyordu? Bizden oluyordu. O halde A E arası on iki ise E B arası da on iki ise doğal olarak E D'nin de kaç olması gerekecektir? on iki olması gerekecektir. Peki E F'ye kaç düşer hocam? dokuz gelmiş olur. Bana X soruluyor. Hocam X'e nasıl gideceksin? Şimdi dikkatli bir şekilde bakmanı istiyorum. A B C üçgenine bakacağız beraber. Şimdi senle bir benzerlik yapacağız. Bu A B C üçgeni ile A E F üçgenine bakmanı istiyorum. Farkında mısın değerli arkadaşım? Yine burada bire iki oranı var. Yani on iki bölü yirmi dört eşittir. Evet evet tabanların birbirine oranı. Yani tabanı kaç E F arası? dokuzun x oranı. Hocam burayı sadeleştirdiğimde bire iki oran girer. Çapraza girdiğimizde x'i buradan on sekiz. Doğru seçeneğimi de Ceyhan bulmuş olurum. Anlaştık mı?
Değerli arkadaşım geldin değil mi izlemeye? Çok tatlı bir soru. Yaslan arkana, geliyor çözümümüz. Bak G noktası A B C üçgenin ağırlık merkezi. Peki ben bu G, G noktasını devam ettirirsem, yani A G doğrusunu devam ettirirsem ağırlık merkezi. Buraya F ismini verirsem B F'nin ne olması gerekir? F C'ye eşit olması gerekir. Neden? Bir kenar ortay oluşacaktır. Arkadaşım aklına hemen ne gelmeli? Hocam indim dikten, denden denden. Ortadaki de ne oluyordu? Benden oluyordu. Ayrıca A F'de A F doğrusuna bir ağırlık merkezi geçmiyor mu? Nasıl oranlarda? bire iki oranıyla oranlarda. Hocam A G arası dört kök iki ise G F arasının bunun yarısı olan iki kök iki eşit olması gerekir. Ayrıca A F'nin tamamı dört kök iki, iki kök iki daha ne yapar? altı kök iki. Yani B F altı kök ikidir. Aynı mantıkla F C'nin de altı kök iki olması lazım. Kenar ortay oluşmuştu. Ayrıca arkadaşım senden şunu istiyorum. A, B, F üçgenine bakma. A F ile B F birbirine eşitse burada bir ikizkenar çıkmaz mı? Yani yirmi iki buçuksa B, A'nın da buradaki açısının yirmi iki buçuk olması gerekir. Yani hocam iki iç açının toplamı komşu olmayan bir dış açıya eşit olacaktır. yirmi iki buçuk, yirmi iki buçuk daha burası kırk beş yapar. Doğal olarak burada kırk beştir. E, G F H bir dik üçgen olduğuna göre aslında ikizkenar dik üçgen olmuş olur. doksanın karşısı iki kök iki ise kırk beşlerin karşısı iki birim olması gerekir ki soruyu hallettik beraber. Haydi bakalım dostum ve bulduklarımızı yazalım. Benden istenen B H uzunluğu. Dur. B H şuranın tamamı altı kök iki var, bir de iki var. Yani altı kök iki artı iki yapar. Haydi gel dostum diğerini yazalım. H C uzunluğumuz. Evet, H C ise şurası. Bak şurası. Peki F C'nin tamamı altı kök iki. ikiyi çıkarırsam burayı bulmaz mıyım? O zaman altı kök iki eksi iki yapar. Ne diyor adam? B H ile H C'yi çarp. He, iki kare farkını gördük zaten. altı kök iki artı iki ile altı kök iki eksi ikiyi çarparsam iki kare farkı çıkar. Açılmış iki kare farkını kapatacağım. Nasıl kapatıyordum? Hocam birincilerin karesi eksi. Evet evet. İkincilerin karesini alarak. altının karesinden otuz altı, kök ikinin karesinden iki, buradan ne gelir? yetmiş iki. ikinin karesinden de dört gelir. Çıkardığımda altmış sekizde çarpımlarını A seçeneğini bulmuş olurum. Anlaştık mı değerli arkadaşım? <laughs> Tamam mıdır? Haydi yolumuza devam edelim. Değerli arkadaşım çok tatlı bir soru var karşımda. Şekil birdeki A B C ikizkenar üçgeni ile D E F dik üçgeni şekil ikideki gibi üst üste konuyor. Ve ne oluyor biliyor musun? Bizim için şekil ikideki ikizkenar üçgenin ağırlık merkezi D noktası oluyormuş. Yani bu A B C ikizkenar üçgendi ya, sen A'dan bir dikme indireceksen D olan ağırlık merkezinden geçmek zorundadır. Yani hocam buralar doksanar derece, buraya G dersem evet arkadaşım B G'nin G F'ye eşit olması gerekir. Tamam mıdır dostum burada? Şimdi bir bakalım. Bize B C'nin taban uzunluğu altı verilmişti. E, kenar ortay olacağına göre üçe üç böleceğiz. Yani burası üç olur, burası üç olur. Peki hocam E F D E F üçgenin E F kısmının hipotenüsü beşti. Yani E F dediğim yer burası beş. G C'ye üç kalmışsa ne olacaktır? E G'ye iki kalır. Peki geriye B E'ye kaç kalacaktır? bir kalmış olur. Şimdi arkadaşım şuna bakmanı istiyorum. G F arası da kaçtı? üçtü. Şimdi bak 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 bak. Nerede iki diklik? Bizim karşımıza orada ne çıkardı? Öklit çıkardı. Gel biz D G arasına H diyelim ve H kare eşittir ne olur? iki çarpı üçe. O halde H kare eşittir altı, H eşittir kök altı olacaktır. Arkadaşım bize x soruluyor. Gel burada bir Pisagor yapalım. Yani x'in karesi eşittir h kare artı üçün karesinden x'in karesi eşittir. H kareyi zaten altı bulmuştuk. Artı üçün karesi de dokuzdur. X kare eşittir on beş. Hocam her tarafı karekökünü alırsam x kök on beşte doğru seçeneğimi Adana yapmış olur. Değerli arkadaşım sorumuza baktığımızda A B üç, A B C üçgenin ağırlık merkezi ne olarak verilmiş? G olarak verilmiş. A'dan C'den doğruları indirmişler. Gel bir de biz G'den doğrumuzu indirelim. Yani kenar ortaylarımızı bu arkadaşın bu arkadaş eşit olması gerekir. Bu arkadaşın bu arkadaş eşit olması gerekir. Bu arkadaşların da birbirine eşit olması gerekir. Senden şunu görmeni istiyorum. Bak şimdi A B C üçgeni bir kenara bırak. G B C üçgenine bak. G B C üçgenine G D doğrusu tabanı iki eşit parçaya mı bölmüş? O zaman burada bir ne oluşacaktır? Ağırlık merkezi. F, G B C üçgenin bir ağırlık merkezi oluşur. F D arası iki ise G F arasına kaç diyebilirim? dört diyebilirim. Şimdi senden büyük olan A B C üçgenine bakmanı istiyorum. Bizim bu A B C üçgenin ağırlık merkezi burası değil mi? Burası altı ise buranın kaç olduğunu bulmaya çalışıyorum. Yine bire iki oranı var. E hocam burası altı ise burası bu arkadaşların iki katına eşitti. altı çarpı ikiden kaçı bulurum? on iki. Yani doğru seçeneğimi de Adana yapmış olur. Değerli arkadaşım yaslan arkana, çok güzel bir soru çözeceğiz beraber. Efsane bir soru ve ÖSYM böyle soruları da çok seviyor biliyorsun. Sana üçgeni çizdirip soruyu sana çizdirip soruyu sana çözdürecek. Şimdi baktığımızda A B C ikizkenar üçgen. Bu A B C ikizkenar üçgenin B açısı yüz yirmi dereceymiş. A B B C eşitmiş altı kök üçmüş. Üçgenin ağırlık merkezi G. G noktasının A B'nin orta noktasına olan uzaklığı sormuş. Gel seninle güzelce bir tane A B C üçgeni çizelim. Tamam mı dostum? Gel. Çizdim A B C üçgeni. Şurası A noktası olsun, burası B noktası olsun, burası C noktası olsun. Adam demiş ki bizim A B evet B C'ye eşit ve bu uzunluklar tamamı altı kök üçe altı kök üçmüş. Bir tane ağırlık merkezi seç diyor. Ben şunu biliyorum. Eğer ve B açısı da yüz yirmi derece. Dur şunu da söyleyeyim, yazalım öyle söyleyeyim.
Eğer ikizkenar üçgenden ağırlık merkezinden bir doğru geçirsen tabanı iki eşit parçaya böler, açıortaydır. Ayrıca o bir doksan derecelik dikmedir. Yani G'den indirdiğin hocam burası doksan derece olarak gelecektir. Bir kenar ortay oluşacaktır. Şuraya F noktası diyelim. Ayrıca burada da birer açıortay. Yani burası altmış derece ise burası altmış derece. Doğal olarak buraya otuz derece ve buraya da otuz derece kalacaktır. Dikkat! doksanın karşısı altı kök üç ise otuzun karşısı ne olur? Bunun yarısı olur. Yani üç kök üç. altmışın karşısı da bunun kök üç katı kadar, yani üç kök üçün kök üç katını aldığımız zaman da hocam altı yapmaz. Kaç yapar? Hemen güzelce yazalım. dokuza dokuz yapacaktır. Şimdi arkadaşım bize ne soruluyor? Biz bu onu belirleyelim. G noktasının A B'nin orta noktasına olan uzaklığı. G noktası burası. A B'nin orta noktası seçelim. O da burası olsun. Bunların arasındaki uzaklık soruluyor. Yani şurayı da x dersem buraya da bir isim verelim. Ne diyelim? D dersem D G arasındaki x kaç santimdir diye sorulmuş bize. Şimdi şöyle bir hamlede bulunalım. Hocam G ağırlık merkeziydi. B F'nin tamamı üç kök üç ise ağırlık merkezi bire iki böleceğine göre buraya kök üç dersem şu aralığa iki kök üç demek zorundayım. Buraya kadar anlaştık mı? Ayrıca D orta noktaysa hocam A D ile D B de birbirine eşittir. Yarısı üç kök üçe, evet arkadaşım üç kök üç olacaktır. Şöyle bir hamlede bulunalım. G'den D B'ye bir dikme inelim. Hocam bura doksandır. Şuraya otuz derece kalır. Burası da doksandır. doksanın gördüğü iki kök üç ise otuzun gördüğü yarısı olan kök üçtür. altmışın gördüğü kök üç katı üç birim eşit olur. Hocam D B'nin tamamı, bak kopma. Kopmuyorsun değil mi? Bak karıştırdım gibi düşünme. D B'nin tamamı üç kök üç. Burası kök üç ise şu aradaki mesafeye ne kalacaktır? Hoca iki kök üç kalacaktır. Anlıyoruz değil mi arkadaşım? Bak şimdi şu yeşille çizdiğim üçgen bir dik üçgen değil mi? Yapıştır Pisagor'u, çek oradan x'i. Hipotenüs x'in karesi eşittir. Hocam iki kök üçün karesi artı üçün karesine. O halde düzenlersem x kare eşittir. ikinin karesi dört çarptım on iki, üçün karesi dokuz. Düzenlediğimde x kare yirmi bir. Her tarafı karekök aldığımda x'i kök yirmi bir doğru seçeneğimi Edirne yapıştırır. Bir sonraki sorumu uçarım. Yaslan yaslan yaslan, efsane bir soru daha karşındayım arkadaşım. A B C bir üçgen, G ağırlık merkezi. Bak A B C üçgeninin ağırlık merkezi G. C'den indiğin o zaman tabanı iki eşit parçaya böler. Nokta dersem buraya da nokta demek zorundayım. Yani arkadaşım B D arası X ise D A arasında X olması gerekir. Attım bunu cebe. Hocam şu A G'yi devam ettir bakalım. Kenar ortay olsun şuraya. Neden? A B C üçgenin ağırlık merkezinden geçiyor. Yani hocam ben buraya iki çizgi koyarsam buraya da iki çizgi koyacağım. Buraya bir isim vereyim. Buraya ne diyelim? F diyelim. B F F C'ye eşittir. Tamamı altı ise kaça kaç böler? üçe üç bölecektir. Yalnız senin bir şey görmen gerekiyor yine. Hocam indim dikten, denden denden, ortadaki benden oldu. Yani arkadaşım bu A F de diğer arkadaşlara eşittir. Doğal olarak A F'nin tamamı da şuraya yazalım mı? A F'nin tamamı da üç birim olacaktır. Peki G ağırlık merkezinden geçtiğine göre hocam A K'ya şöyle diyelim bire iki oran var ya, buraya K dersem buraya iki K demek zorundayım. A F'nin tamamı ise o zaman şöyle diyebilirim direkt. Hocam G F arasına bir dersem A G arasına direkt ikiyi yapıştırırım. Dur bakalım dostum. Peki şu D C doğrusu da ağırlık merkezinden geçmiyor muydu? D G arasına A dersem yine ağırlık merkezinden geçtiğine göre bire iki oran burada da işlemez mi? İşler. Şimdi senden istediğim A D C üçgenine bakman. Hocam nerede iki diklik? Aklımıza direkt Öklit gelir. Öklit bağıntısına göre bak arkadaşım ikinin karesi nedir? A ile iki A'nın çarpımına eşittir. Hocam buradan dört eşittir iki A kare gelir. Sadeleştirdiğinde A kare eşittir iki. A'yı ne bulmuş olurum? Kök iki bulmuş olurum. Dur bakalım, bize A sorulmuyor. Hocam bize X soruluyor. X'i de şuradan çekeceğim. Nereden? A D G üçgeninde Pisagor'u yapıp X'i çekmiş olacağım. Haydi gel bakalım. Hocam hipotenüsün karesi yani X'in karesi eşittir A kare artı neyin karesine? ikinin karesine. X kare eşittir. E ben A kareyi demin iki bulmuştum. iki artı ikinin karesinden dört. X kare eşittir altı. Her tarafı karekök içine aldığında X'i kök altı. Doğru seçeneğini Denizli bulmuş olursun değerli arkadaş.